Evet hocam, yine şiire dönelim isterseniz. Bu arada son zamanlarda yine baskıya hazır bir kitabınız var.
Evet.
Gerçi henüz basılmadı, yayınlanmayan bir kitap. Gönül Dili, Kalbin Sesi diye bir şiir kitabı çalışmanız.
Evet.
Ee, muhtemelen şiirlerinizi e, içerisinde topladığınız bir eseriniz. Biraz da o kitabınızdan bahsedelim hocam.
Ee, tabii e, biz de öncelikle eğitim, ikinci planda yazarlık, üçüncü de şairlik diyorum kendi alanımda. E, çalıştığınız mevzularda yoğunlaşmak veya sizde o çekirdek ve heves, istek, arzu olunca ister, ister istemez zaman zaman e, kaleminizde de şiirler dökülüyor. Onun için burada da e, yüzün üzerinde şiirlerim var. Bu şiirlerimizi gerek çalışmalarımızda gerekse işte bir olaydan esinlenerek vücuda getirdiğimiz bir kitaptır. Tabii isimlerini şöyle veriyoruz. Sizdeydi. Aşk Ateşi.
Evet.
Aşk Ateşi. Yani bahsettik, fazla geriye dönmeyeceğim. Orada mecaz aşk da var, hakiki aşk da var. Ama burada ise gönül dili diye ifade ediyoruz. Gönül dili, kalbin sesi. İnsan şiir yazdığı her safhada veya her dönemde ben şiirle ilgilenmedim diyen çıkmaz. Bunun için az veya çok şiire karşı bir ilgisi ve alakası vardır. Bunda da biz gönlümüzün ve kalbimizin sesini yansıtan bir eser vücuda getirdik. İnşallah o da yayın hayatına girer ve e, okuyucularıyla buluşur.
Evet, inşallah hocam kısa zamanda o eseriniz de basılır.